Borçalı Karapapaklarının terekemelerinin tarihine dair. Coğrafi ve stratejik konumu, doğal güzelliği, yeraltı ve yerüstü zenginlik kaynakları sebebiyle birçok milletin uğruna savaş verdiği Borçalı, bugün Gürcistan Cumhuriyeti sınırları içinde yer almaktadır. Bölgenin 1/3'ünün dağlık tepelik olmasını, Türk boylarının hemen hemen hepsi tarafından Börü'nün yani kurdun kutsal sayılmasını, bölgede kurt adıyla ilgili başka yer adlarının da bulunmasını dikkate alan bilim adamları, Borçalı adının Börüçala Kurtlar Tepesi kelime grubundan gelmiş olduğunu savunmaktadırlar. Ancak tarihi kaynaklarda, destanlarda, hikayelerde, şiirlerde sıkça geçen Borçalı yer adının anlamı ve kökeni hakkında Börüçala Kurtlar Tepesi, Borçal boş yer, Boşkalı ıssız arazi, Bozçala bozkır, Borçala üzüm bahçesi, Borçalı borç alan veya veren Ali, Boroçoğlu Borçoğlu, Kıpçak boylarından Boroçların çocukları gibi farklı görüşler mevcuttur. Borçalı kelimesi bugün hem Gürcistan'daki Türklerin en yoğun olarak yaşadıkları bölgenin, hem bölgede yaşayan Türk boyunun, hem de bu bölge içindeki bir yerleşim merkezinin adı olarak kullanılmaktadır. Karapapakların, terekemelerin hem kökeni, hem tarihi, hem de bugünkü Gürcistan coğrafyasına gelmeleri ve buraları yurt etmeleri, bu bölgede kültür ve medeniyet eserleri vücuda getirmeleri, şehirler kurmaları hakkında farklı görüşler mevcuttur. Araştırmacıların bir kısmı Karapapakların Kuman Kıpçak ve Bulgar Hazar Türklerinin bir kolu olduğunu ve Hazar Kağanlarına kız veren en itibarlı Kıpçak boylarından birini teşkil ettiğini, bir kısmı Karapapakların, Terekemelerin Hun, Sabir ve Oğuz olmayan kollardan meydana geldiğini, bir kısmı Aral bölgesindeki Karakalpakların bir kolunu teşkil ettiklerini ve esas itibariyle Kıpçak olduklarını, bir kısmı ise Karapapakların ve Terekemelerin iki ayrı Türk boyu olduklarını, Türkmenlerle Kıpçakların birleşmesinden oluştuklarını ve geride kalan 1000 yılı aşkın süre içinde aynileştiklerini ileri sürmektedirler. Araştırmacılar Türk boylarının hem birbirleriyle hem de komşu devlet ve milletlerle olan tarihi ilişkilerinden hareketle Karapapakların, Terekemelerin kökeni hakkında her ne kadar farklı görüşleri ileri sürseler de Türklerin bugün Gürcistan sınırları içinde kalan topraklara gelişlerinin ve buraları yurt tutuşlarının tarihi konusunda benzer görüşleri savunurlar. Hem Türk kaynaklarını hem de Gürcü, Rus, İran ve Moğol kaynaklarını inceleyen bilim adamlarının çoğu Türklerin bölgedeki varlığını M.Ö. tarihlendirmektedirler. Nitekim 7. 12. yüzyılın Gürcü salnameleri ve diğer yazılı kaynakları da Türkçe konuşan kavimlerin Güney Kafkasya'daki ve bugün Gürcistan coğrafyasındaki izlerini milattan öncesine kadar götürür. En eski Gürcü tarihi kaynaklarından Moksevai Kartlisa, Gürcistan'ın Hristiyanlığa geçişi salnamesinde Milattan önce 330'da Makedonyalı İskender'in İberya seferi sırasında Kür Nehri ve çevresindeki bölgelerde Bun Türkleriyle karşılaştığı ve onlarla savaşmayı göze alamayarak geri çekilmek zorunda kaldığı kaydedilmektedir. Aynı salnamede Hazarların 627-628 yıllarında Azerbaycan ve Gürcistan'ı, özellikle de Tiflis kuşatmalarından da bahsedilir. Moksevai Kartlisa salnamesindeki Bun Türkleri ile ilgili bilgiler sonraki yüzyıllara ait Gürcü kaynaklarında da tekrarlanır. Bu kaynaklardan biri de 11. yüzyılın meşhur salnamecisi Leonti Muraveli'nin Kartlı Çarlarının Hayatı adlı eseridir. Bu kaynakta da İskender'in Kür Nehri kıyılarında Bun ve Kıpçak Türkleri ile karşılaştığı anlatılır. Gürcü tarihçisi Melikişvili de Gürcü kaynaklarındaki bilgilerden hareketle kuzeyden gelen savaşçı topluluktan bahseden Gürcü tarihi kaynaklarında bazen Bun Türk ve Hon, Hun, bazen de Hazar ve Kıpçak kelimelerinin geçtiğini, bunların farklı kronolojik tabakalaşmaların kanıtı olabileceğini kaydetmiştir. Anılan tabakalaşma 4. 6. yüzyıllar Hun dönemi, 7. 8. 9. yüzyıllar Hazar dönemi, 9. yüzyıl ve sonrası Kıpçak dönemi olmak üzere 3 dönemden oluşmaktadır. 6. yüzyıl Bizans tarihçisi Menandros'a göre ise Hüsrev Anuşirvan 568'de Sabirleri dağıtır ve bunlardan 10.000 kadarını Kür Aras bölgesine yerleşmeye zorlar. Sabirlerin bir bölümü 576 yılında Mişeta'ya kadar gelir. 575 yılında hakimiyeti Türkütler vasıtasıyla ele geçiren Kartli Çarı Guram Bagrat onlara büyük saygı gösterir. Sabirler ve Türkütler, Muroveli ve diğer Gürcü tarihçileri tarafından Bun Türkler yani eski yerli Türkler olarak adlandırılırlar. Alman tarihçisi Kalan Kayıtlı da 442-445 yıllarında Hunların Kür Nehri'ni geçip Ermenistan ve İberya'yı fethinden bahseder. Bu bilgilerden de anlaşılacağı üzere hem farklı milletlere ait en eski tarihi kaynaklarda hem de bu kaynaklara esas alan eserlerin çoğunda Hunlara, Türklere, Kıpçaklara, Hazarlara, Sabirlere ayrı ayrı yer verilmekte ve Türklerin bölgedeki varlığının eskiliğine, köklülüğüne işaret edilmektedir. Karapapak, Karapapah, Terekeme, Borçalı, Kazak adlarıyla anılan Türk boyunun bu bölgeye gelişini de birçok bilim adamı Kıpçakların ve Hazarların bölgedeki varlığıyla irtibatlandırmaktadır. Bu bilim adamları Borçalı kavram işaretiyle Kıpçakların Boruçoğlu aşiretinin adı arasındaki benzerliğin tesadüfi olmadığını, Borçoğlu, Boruçoğlu aşiretinin bu bölgede Hazarlar devrinden beri yaşadığını, hatta Barsil Türklerinin de bunlar olduğunu ileri sürmektedirler.
Bugünkü Gürcistan topraklarında yaşayan Türklerin, Karapapakların menşei ve bu bölgeye gelişleri hakkındaki aynı, benzer ve farklı görüşlerden hareketle, Karapapakların bu topraklarda yüzyıllardan beri yaşadıkları, büyük bir kısmının Selçukluların Gürcistan'ın fethinden önce, bir kısmının ise Selçukluların Gürcistan'ın fethiyle birlikte Müslümanlığı kabul ettiği ve bu sebeple de Kıpçak ve Oğuz Türkleri arasında bir kaynaşmanın yaşandığı, Karapapak Terekeme diye adlandırılan boyun da bu kaynaşma sonucunda ortaya çıktığı söylenebilir. Ayrıca Selçuklu akınlarıyla başa çıkamayan ve Selçuklu hakimiyetini kabul etmek istemeyen Gürcü krallarının bölgeye savaşçı ve akıncı olarak getirdikleri Kıpçakların da bölgenin Türkleşmesindeki ve Karapapakların oluşumundaki rolü göz ardı edilmemelidir. Bugün hem Kıpçakların hem de Oğuzların Kafkaslardaki temsilcisi durumundaki Karapapakların bu adı almalarıyla ilgili olarak da farklı görüşler mevcuttur. Araştırmacıların bir kısmı bu boy adının başa giyilen kara renkli börkten, papaktan geldiğini ve Karakalpakistan'da yaşayan Kıpçak asıllı Karakalpaklarla irtibatlı olduğunu, bir kısmı ise bu boy adının başa giyilen kara renkli börkten, papaktan geldiğini, ancak Şah İsmail'in babası Şah Haydar'ın müritlerine giydirdiği 12 imamın adı yazılı 12 dilimli taç adlı kızıl kavukları reddederek Sünniliklerini belirtmek üzere koyun derisinden yapılmış kara börk papak giyen Türkleri temsil ettiğini ileri sürmektedirler. Karapapak adı bu boyun Kıpçaklarla ilişkisini, Terekeme adı ise Oğuzlarla ilişkisini göstermektedir. Bugünkü Gürcistan topraklarında yaşamış olan Karapapakların, Terekemelerin 1500'lü yıllardan sonraki tarihini ana hatlarıyla şöyle özetlemek mümkündür. Azerbaycan Safaviler Devleti'nin kurucusu Şah İsmail 1520-1522 yıllarında Şiiliği yaymak maksadıyla Kartli'ye sefer düzenler. Tiflis'i alarak Şiiliği yayar. Bu durum Şah İsmail'in ölümüne kadar devam eder. Şah İsmail öldükten sonra Tiflis'te Şiiliğe karşı baş kaldırılır. 1549 yılında Borçalı halkı Osmanlı hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman'a bağlılıklarını bildirir. Borçalı 1555 yılında Amasya Antlaşması'yla Safaviler Devleti'ne kalır. Bu arada Borçalı'da halkın bir kısmı başlarına 12 imamın adının yazılı olduğu kırmızı bir şerit bağlayarak kendilerinin Şii olduğunu belirtir. Çoğunluğu teşkil eden diğer kısım ise başlarına koyun derisinden kara papak koyarak kendilerinin Sünni olduklarını gösterirler. Bunun üzerine Sünnilerin bir kısmı yüzyıllardan beri yaşadıkları topraklarından koparılarak göçe zorlanır. Bu yıllarda Borçalı hanlık olur. Şah Tahmasp'ın ölümünden sonra Borçalı halkı Safavilerin baskısından kurtulmak amacıyla Gürcülerle birleşir. İkinci Şah İsmail zamanında Gürcistan bağımsızlığına kavuşur. 1578 yılında Osmanlılar Tiflis ve civarını fetheder. 10-12 yıl boyunca Borçalı toprakları savaşlara sahne olur. İran-Osmanlı savaşları sırasında da Borçalı Kazakları büyük sıkıntılara maruz kalır ve birçoğu yerlerini, yurtlarını terk eder.
Bu olaylar 1. Şah Abbas zamanında da tekrarlanır. Şah Abbas zamanında Şii olmayanlara karşı resmi olarak Sünnilik vergisi, sakal vergisi uygulanır. 1640-1650 yıllarında Borçalı topraklarında kanlı olaylar meydana gelir. 18. yüzyılların başlarında Gence Karabağ Beylerbeyi Ziyadoğlu Uğurlu Han 1723 yılında Osmanlılar, 1735 yılında ise bu topraklara Nadir Şah ordu gönderir. Nadir Şah'ın ölümünden sonra Tebriz'de tahta geçen Sam Mirza ile Gürcü şehzadeleri arasında savaşlar meydana gelir. 2 yıl İran'da kalan Teymurat 1749 yılında Gürcistan'a dönerek Kazak Borçalı topraklarının Kartli Kayet Çarlığı'na katılmasına dair Şah'ın fermanını da yanında getirir. Aynı yıllarda Borçalı'da Hanlık Demirci Hasanlı'nın, Sultanlık ise Baydar'ın elinde bulunmaktadır. Bu dönemde Azerbaycan Hanlıkları ile Gürcü Krallığı arasında ciddi savaşlar meydana gelir. 1795 yılında ise İran hükümdarı Ağa Muhammed Şah Güney Kafkasya seferlerine başlar. 1795-1797 yıllarında Lezgiler'de yaklaşık 5000 kişilik bir ordu ile Borçalı'ya saldırır. 1798 yılında Iraklı'nın vefatından sonra gittikçe zayıflayan Gürcistan, 12 Eylül 1801 tarihinde yapılan referandumla Rusya ile birleşir. Abbas Mirza ile birlikte hareket eden ve Ruslara karşı savaşan Borçalı Karapapaklarından yaklaşık 800 aile 1828 yılında Türkmençay Antlaşması sonrasında Borçalılı Mehdi Han'ın önderliğinde Güney Azerbaycan'ın Sulduz bölgesine göç etmek zorunda kalır. 19. yüzyıl Borçalı Karapapakları için dayanılmaz baskı ve zulümlerin yaşandığı bir dönemdir. Yüzyıllar öncesinde anavatanları Orta Asya'dan çeşitli vesilelerle göç ederek Kafkasya'nın Daryal ve Derbent boğazlarından geçip Gürcistan'a gelen ve bu toprakları yurt edip Türkleştiren Karapapakların Borçalı'dan koparılmaları, başka bölgelere göçe zorlanmaları bölgedeki Türk nüfusunun da zayıflamasına sebep olur. Rusya'nın bölgeye tamamen hakim olmasıyla bölgenin ileri gelenleri ya öldürülür, ya sürgüne gönderilir veya göçe zorlanır. Bu yıllarda Anadolu toprakları Karapapak Türklerinin ikinci yurdu olur. Anadolu'ya gelen Karapapaklar Osmanlı-Rus Savaşı'nda büyük kahramanlık gösterirler. Rus-Gürcü hakimiyeti altındaki Borçalı 20. yüzyılın başlarında Lüksemburg, Borçalı ve Başgeçit adlarını taşıyan 3 bölgeye ayrılır. Bu bölgeler içinde de iller ve ilçeler oluşturulur. Yurtları elleri bölünen, parçalanan, birbirleriyle irtibatı zayıflatılan Karapapaklar her şeye rağmen bugüne kadar hayatlarını, kültür ve medeniyetlerini korumayı ve sürdürmeyi başarabilmişlerdir. Sovyetler Birliği'nin dağılması ve Gürcistan'ın bağımsızlığını 1991 yılında ilan etmesiyle birlikte bu bölgede yaşayan ve nüfusu yarım milyonu aşan Karapapak Türk'ü de huzura kavuşur. Karapapak Türklerinin Gürcistan'daki nüfusunun yaklaşık 200 bine yakını bugün Borçalı bölgesinde, diğerleri ise Karayazı, Başgeçit, Tiflis ve diğer bölgelerde yaşamaktadır.
Стрела.